Sayın seyirciler, hepimizi yakından ilgilendiren uyuşturucu tehdidini konuşacağız. Yeşilay Bilim Kurulu üyesi Yardımcı Doçent Doktor Itır Tarı bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Cömert aynı zamanda.
Cömert, evet.
Sayın Cömert, hoş geldiniz diyelim ve hemen uluslararası sempozyumla başlayalım. Çünkü birazdan biz nasıl mücadele etmeliyiz'i konuşacağız ama daha geniş kapsamlı bir şekilde uluslararası katılımla aslında bir sempozyumda da tartışılacak. Nedir bu sempozyumun detayları deyip başlayalım mı?
Tabii aslında halihazırda tartışmaya başladık. Bugün sempozyumun ikinci günüydü. Uluslararası Uyuşturucu Politikaları ve Halk Sağlığı Sempozyumuydu. Yeşilay'ın önderliğinde toplanan bir ekibin kurguladığı ve dünyanın birçok ülkesinden uyuşturucu ve uyarıcı maddeler hakkında uzman insanların geldiği, fikirlerin tartışıldığı, yeni araştırmaların verilerinin paylaşıldığı güzel bir sempozyum düzenleniyor Türkiye'de. Dediğim gibi Yeşilay önderliğinde yapılan bir sempozyum. İkinci günümüzü de atlattık. Yarın son günümüz ve bir kapanış bildirgesi yayınlayacağız bundan sonra. Dünyadaki durum nedir? Türkiye'deki durum nedir? Yapılan son araştırmalar nedir? Son iki gündür bilim insanları bunları tartışıyor.
Biraz o tartıştıklarınızı bize de anlatsanıza. Nedir durum gerçekten?
Madde bağımlılığının kompleks bir fenomen olduğu konusunda hani herkes, bütün dünyadaki araştırmalar hemfikir. Dinamiklerini belirlemek biraz zor ama hani riski önlemek mümkün. Bazı koruyucu faktörler ile insanları madde bağımlılığından ve onun getirdiği süreçlerden korumak mümkün. Çünkü ortak payda da, birleşilen ortak payda şu ki madde bağımlılığına müdahaleden çok önleme faaliyetleri yaparak hani hastalık başlamadan onun önlemini almak çok daha efektif olacak. Özellikle halk sağlığı açısından, çünkü müdahaleye harcanacak kaynaklar ile gelir kaynakları ile önlemeye harcanacak kaynaklar arasında fark var. Dolayısıyla da her birimiz hani önleme stratejilerini geliştirmek, ülkelere özel, ülkelerin sosyoekonomik ve sosyokültürel düzeylerine özel önleme programlarının geliştirilmesini konuşuyoruz. Bazı ortak noktalar var ama kültürlere göre farklılıklar da var. Bunları es geçmeden hep beraber ne yapabiliriz? Zaten sempozyumumuzun ana başlığı aslında uyuşturucuya karşı ortak akıl. Tüm dünyadaki çalışmacıların hani ortak bir paydada buluşarak buna karşı bir duruş sergilemesi yönünde çalışmalar var.
Peki Türkiye'deki durum nedir dünya ile kıyasladığımızda? Daha mı iyiyiz, daha mı kötü bir noktadayız acaba?
Dünyanın geneline göre nispeten daha iyi bir noktadayız. Bunun nedeni hani ailesel faktörlerimizin halen daha biraz bizi koruyor olmasından kaynaklanıyor. Tabii ki uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımı var, yaygın. Sigara ve alkol kullanımı yaygın ama dünyanın geneline baktığımız zaman biz gene de biraz daha şanslıyız şu an için.
Bu arada biz uyuşturucuyla mücadeleyi konuşuyoruz. Önleyici tedbirlerin özellikle hayata geçirilmesi noktasında daha yoğun çalışılması gerektiğine vurgu yapıyorsunuz siz de. Diğer yanda hükümetin de zaten tam da buna yönelik çalışmalarının artarak devam edeceğini anlıyoruz. Savaş adeta açıldı diyebiliriz. Neler bekliyorsunuz siz? Neler yapılmasını bekliyorsunuz acaba?
Şimdi zaten özellikle Yeşilay'ın yeni önderliğinde ve Bilim Kurulu'nun bütün içeriklerini kontrolüyle beraber Türkiye madde bağımlılığını önleme eğitimlerinin hazırlıklarını yapıyoruz. 18 farklı modül anaokulu seviyesinden yetişkinlere kadar ulaşan bir skalada farklı yaş gruplarına farklı şekillerde sigara, alkol ve maddenin zararları, sağlıklı yaşamın ne olduğu, sadece sigara, alkol, madde değil aynı zamanda teknolojinin yoğun kullanımının zararları hakkında çeşitli eğitimler hazırlamaya başladık. Bunların içerikleri bitti, görselleri hazırlanıyor aynı zamanda. Pilot uygulamalarımızı yaptık. Şimdi formatörlerimizi eğitmek için hazırlanıyoruz. Muhtemelen Ocak ayından sonra hani Türkiye'nin her yerinde zaten bizlerin yaptığı bu önleyici programlar işlevsel hale getiriliyor olacak. Sadece Yeşilay değil aslında hani Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kurumları ve kuruluşları, çünkü bizim en büyük destekçilerimiz gene Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü. Herkes el birliğiyle sigara, alkol ve daha sonra uyuşturucu uyarıcı maddeler konusunda çalışmalar yapıyor. Çalışma faaliyetlerimiz artarak devam edecek aslında galiba, öyle söyleyeyim.
Diyebiliriz. Alınması gereken başka önlemler nedir? Yani eksik yaptığımız bir şey var mı? Sonuç olarak sıfırlayamıyoruz bu madde bağımlılığını. Ama minimuma indirmek en büyük arzumuz elbette.
Tabii ki her zaman eksik yaptığımız bir şeyler olacak ama galiba önemli olan şu: biz çocuklarımızın yaşına uygun olarak doğru becerileri kazandırmayı başarabilirsek, özellikle yaşam becerileri dediğimiz temel becerileri kazandırırsak, o zaman aslında birçok şeyin riskli davranışı, sadece madde bağımlılığının değil birçok riskli davranışın önüne geçmiş olacağız. Mesela bizim kültürümüzde hayır demek yoktur mesela ama en temel yaşam becerilerinden bir tanesidir. İnsanlar bize hayır dedikleri zaman bunu şahsımıza algılar ve çok bozuluruz. Aslında insanlar duruma hayır derler. O durumun içinde olmak istemediklerini. Çocuklara bunu öğreterek başlayabiliriz. Çünkü arkadaşları onlara hani yak bir sigara diye uzattığı zaman hayır ben sigara kullanmıyorum diyebilmeli ve bunun kötü bir şey olmadığını, arkadaş grubundan itilmesini gerektirecek bir şey olmadığını söyleyebilmeli. Bu kararlılıkta durabilmeli, kendini tanıyabilmeli, sınırlarını bilmeli. Bizim ebeveynler olarak ya da yetişkinler olarak yapmamız gereken önemli şey çocuklara bu tür becerileri kazandırmak.
Çocuğa sınırlarına uygun, kendi kapasitesine uygun özgürlük alanı vermek ama sınırsız özgürlük değil. Fakat çok da sıkmadan ortak bir noktada buluşmak. Sınırlar bazen tabii ki esnetilebilir. Hangi şartlar altında nasıl esnetilmesi gerektiğini ya da nasıl esneyeceğini de gene çocuğa anlatmalıyız. Biz bir şeye hayır der ve kestir atarız. Yani çocuklara neyi neden yapmamaları gerektiğini çok iyi söyleriz. Hayır, o yapılmaz deriz. Ama neyi nasıl yapmaları gerektiğini öğretmeyiz. Madde bağımlılığında özellikle çocuklara neyi nasıl yapmaları gerektiğini öğretmemiz gerekiyor.
Aslında buradan da anladığımız önleyici faaliyetler dediğimizde ailelerin bilgilendirilmesi ve eğitim faaliyetleri, işte anaokulundan hatta başlayarak oldukça önemli gibi algılıyorum ben.
Evet.
Şimdi bir yandan da bağımlı sayısının arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Neden artıyor peki?
Çünkü maddeye ulaşım her ne kadar çeşitli kısıtlamalar ile hani bunu ortadan kaldırmaya çalışsak da ulaşımı, gene de maddeye ulaşım çok kolay. Her gün değişen madde isimleri, her gün değişen madde içerikleri var. Bunları takip etmek tabii ki zor. Dolayısıyla da maddeye erişim kolaylaştığı için madde kullanımının da yaygınlaştığını görüyoruz. Problem çözme becerisinin zayıflığı da madde kullanımının yaygınlaşmasında önemli kriterlerden bir tanesi. İnsanlar zannediyorlar ki maddeyi kullandıklarında o iyi oldukları süre diyelim tırnak içinde her şeyi unutacaklar, problemleri. Aslında kendilerine geldiklerinde problemlerin büyüyerek arttığını, önlerinde kocaman bir dağ olduğunu olacağını öğretmek gerekiyor. Bunu görmelerini sağlamak gerekiyor. Yani madde bağımlılığı biraz aslında hani denizin içinde yüzen buzdağları gibi görünür bir yüzü var ama o çok küçük bir kısım. Görünmeyen de kocaman aşağıda bir yer var. O aşağıdaki o görünmeyen yeri sadece insanlara değil, sadece kullanıcılara değil, sadece çocuklara, ailelere değil, tüm topluma göstermemiz gerekiyor ki önleyebilelim. Yani bu hep beraber yapılması gereken bir faaliyet. Toplumun tüm kesimlerinin aynı anda organize biçimde çalışmasını gerektiren bir faaliyet.
Ve son dönemde tartıştığımız bir diğer konuyla dilerseniz devam edelim. Kullanımın artması şiddeti tetikler mi diye soracağım. Çünkü örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan IŞİD'den bahsederken militanların madde kullandığından bahsetti. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin öneminden bahsederken çocukların böylesi yollara ya da teröre bulaşmamalarının nedeni olarak gösterdi. Bu bağlantılar nedir? Yani örneğin kullanımın artması şiddeti birebir tetikler diyebilir miyiz?
Şimdi yapılmış araştırmalar bunu gösteriyor bize. Madde bağımlılığı dediğimiz şey suç ve şiddet ile ve diğer riskli davranışlar ile çok iç içe geçmiş. Ama hani bu yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar gibi bir ikilem. Hani madde kullanımı mı suçu ve şiddeti ortaya çıkartıyor, yoksa suç ve şiddet mi madde kullanımını körüklüyor?
Bu ikilileri çözmek mümkün değil ama bunların hepsi bir arada yürüyor. Yani madde kullanımı varsa işin içinde mutlaka eninde sonunda suç ve şiddet de oluyor. Çünkü zaten maddeyi bulmak için en azından yasa dışı bir faaliyetin içine girmek zorunda kalıyor büyük çoğunluğu. Yasa dışı faaliyete girerek bir süre sonra maddeyi temin etmeye başlıyorlar. Sonra madde satışı da zaten yasa dışı bir faaliyet. Hani kendilerine madde almak için satıcı olmaya başlıyorlar. O döngüyü yakalamak mümkün değil ama kardeşler diyebiliriz.
O döngünün sona erdirilmesi için yapılması gerekenler yarın sempozyumun son gününde bir bildiri haline getirilecek.
Evet.
Eklemek istediklerinizle noktalayalım o zaman sempozyumu.
Bu alanda çalışacak STK'lara, bu alanda çalışacak gönüllülere ihtiyacımız var. Özellikle Yeşilay'ın içinde bu tür yapılanmalarda çalışacak gençlere ihtiyacımız var. Türkiye'nin en eski STK'larından biriyiz Yeşilay olarak.
Yeşilay.
Ama aynı zamanda en dinamik STK'larından biriyiz ve bu dinamizmin devam etmesi için desteğe ihtiyacımız var. Madde bağımlılığı için özellikle de toplumun her alanının duyarlı olması ve bu faaliyetler hakkında bilgi sahibi olması gerekiyor.
Yardımcı Doçent Doktor Itır Tarı Cömert, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Bir ara vereceğiz, aranın ardından bültenimiz devam edecek.
Teşekkür ederim.